Bir yargıç, bir hakim karşılaştığı bir duruşmada nasıl hareket eder sorusunun cevabı üzerinden yapay zekayı buna ne kadar taklit ettirebiliriz, ne kadar benzetebiliriz cevabına ulaşmaya çalışacağım. Örnek veriyorum, yargıcın karşısına çıkan bir sürü hukuki ihtilaftan birisini çözmek isteyelim. Bunlardan da aslında toplumsal olarak Türk toplumu için çok fazla eleştirilen, yargılamalar sonucu verilen kararların içeriğindeki hapis cezalarının miktar olarak az bulunduğu kadın cinayeti davalarına bakmak istiyorum. Birinci nesil yapay zeka gibi çalışsaydı hakimler, kadın cinayeti konusunda doğrudan Türk Ceza Kanunu seksen birinci maddesi ve nitelikli bir hal olarak seksen ikinci maddenin birinci fıkrasının F bendine erişim sağlayıp kadın cinayeti sonucunda kişi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alır derdi. Bu bakınız birinci tür yapay zeka. Ancak artık yapay zeka o kadar gelişti ki internet ağında bulunan farklı kavramlar üzerinden, farklı mahkeme kararları üzerinden, bilimsel çalışmalar üzerinden, kullanıcıların yorumları üzerinden, haber siteleri üzerinden, görüntüler, videolar, ses kayıtları üzerinden, yani illaki metin olmasına gerek yok. Ee, yeni nesil yapay zeka sadece kodlamalardan değil, haber sitelerindeki fotoğraflardan, videolardan, ses kayıtlarından, hatta internet üzerindeki cookie'lerden yola çıkarak kendisini eğitebiliyor. Örneğin şöyle karışık bir zihin düşünelim. İnsan zihnini, bir hukukçunun zihni, kadın cinayetiyle karşılaştığı zaman okuduğu kitaplar, hukuk fakültesinde aldığı dersler, eğitim aldıysa lisansüstü dersler, Türkiye Adalet Akademisi e, staj sürecinde aldığı eğitimler, mesleki deneyimleri, zihni karma karışık oluyor insanın. Ve bu karma karışıklık içerisinde bir tasnif yapması gerekiyor. Biz buna muhakeme diyoruz. İşte muhakeme yeteneği bakalım deep learning vasıtasıyla yapay zekaya nasıl kazandırılacak? Bir insan yargıç kadın cinayeti dosyasıyla karşılaştığında beyninin derinliklerinden tutun yüzeysel beyne kadar bir çıkarımda bulunarak öncelikle cinayet kavramı neyle çağrışım yapar? Buna bakıyor. Yani beyninde şiddet içeren eylemler sonucu verdiği kararlar, yaptığı okumalar, yaptığı araştırmalar, aldığı eğitimler gün yüzüne çıkıyor. Ve bir önceki resimde bakınız beynimizde çok daha fazla yer teşkil eden e, görsellerden sadece şiddet içeren kısımları şunlar olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar arasında e, insan öldürme, tekmeleme, bıçaklama, tehdit, bomba, e, hatta savaş, tabanca gibi bir sürü bizi bu olayı hatırlatacak e, sahneler, enstantaneler beliriyor. E, diğer tamlamadaki kadın kısmına gidildiğinde de aldığı eğitimler üzerinde nişanlanma, velayet vesayet çocuk, işte iş hayatında kadının yeri ya da şiddete maruz kalan kız çocukları ya da bir kadın cinayeti, beynine bu görseller geliyor. Şimdi bu ikisini birleştiriyor yapay zeka. Bunlar arasında hem kadın olan hem cinayet olan görseller ekranda gördüğünüz gibi bunlar oluyor.
Şimdi bunlardan da ekranda gördüğünüz iki tane ikon üzerinde ve sağ alttaki iki katilde doğrudan bir kadın cinayeti var mı yok mu bilmiyoruz. Beyin bunu arka plana atıyor. Ancak daha önce okumuş olduğu bir dosya üzerinden, ki ekranda gördüğünüz bir dosya, bir kadını bıçakla öldüren bir adamın hapis cezası alması, görgü tanığı olarak başka bir kadının ifadesi, efendime söyleyeyim etraftaki e, kanlardaki parmak izleri vesaire, buradan yola çıkarak hafızası yargıcın bir karar verme sürecinde işine yarıyor. Yani biz buna muhakeme yeteneği diyoruz. Akıl yürütüyor. Tümden geliyor ya da tüme varıyor. Yöntemi değişebilir. İnsandan insana göre de değişir ama klasik bir insan yargıcı üç aşağı beş yukarı bu şekilde hareket ediyor. Ve yapay zeka da aynı yöntemi taklit edebiliyor. Bu bakımdan yapay zekanın şu an geldiği aşama bakımından insan zekasına çok yaklaştığını söylüyoruz. Tabii ki insan zekasına erişimi şu an için bize uzak görünüyor. Ancak gelişim gösterdiği yarım asırlık, hatta çeyrek asırlık evre içerisindeki hız yakın gelecekte insan zekasına erişirse bizi şaşırtmayacak durumda. Peki insan zekasına erişse bile insan gibi yorum yapabilecek mi? Bu soruya cevap verirken iki kriteri maalesef ki olumlu cevap olarak veremiyoruz. Birincisi, yapay zekanın hisleri ve duyguları yok. İkincisi, insanoğlunun dahi henüz tam anlamıyla çözemediği vicdan dediğimiz mekanizma, ruh dediğimiz mekanizma. Yapay zekada tabii ki bunlar ne kadar gelişim gösterirse göstersin tam anlamıyla insana benzemeyecek. Aksi halde zaten insan klonlamayla aynı aşamaya gelmiş oluruz ve bir yerde insan ırkı dediğimiz Homo sapiens'in sonuna gelmiş oluruz. Yani artık transhumanizmin de ötesine geçmiş bir robot çağına geçmiş oluruz. Bu konuda Stephen Hawking yakın zamanda e, ölmüştü. E, çalışmaların durmasını, aksi halde en büyük zararın insanların göreceğini söylüyor ama e, bu alandaki teknoloji şirketleri frene basmadan tüm hızıyla devam ediyor. Ve biz şu aşamada birçok ülkede yapay zekalı robot yargıçların kullanıldığını görüyoruz. Özellikle de mahkemelerin kalem hizmetlerinde katiplere yardımcı olması için doğal dil işleme yeteneğiyle hakim yardımcısı konumunda, jüri konumunda Amerika'da Kompas adlı bir yazılım jüri konumuna geçiyor. Tetkik hakimi olarak raporlama yapabiliyor, tahmin yürütebiliyor. Hatta belirli davalarda doğrudan karar verebiliyor. Hangi davalarda daha iyi kullanabilir? Türk mahkemeleri üzerinden, sol altta ekranın e, klasik bizim yargı kolları üzerinden, tabii ki bu tasnif arttırılabilir. Alt dava türleri, alt uzmanlık mahkemeler şemaya sığmadığı için kısaca bunu yazdım ama ülkemizde de uzlaştırma ve arabuluculuk faaliyetlerinde kullanılabileceği kanaatindeyim. Çekişmesiz hukuk davalarında, tespit davaları gibi e, hesap yargılamalarında, belirli idari davalarda kullanılabileceği kanaatindeyim. Ancak tekrar söylüyorum, insan yargıçlarda olan vicdan, duygu, his gibi kavramlar olmadığı için en fazla insan yargıçları taklit edebilir. Bu bakımdan özellikle vicdani kanaat gerektiren ceza davalarında ya da ciddi anlamda yorum gerektiren, tanık dinlenerek kanaat oluşturması gereken boşanma davaları gibi davalarda şu aşamada gelinen yapay zekaların kullanılmasının sağlıklı olmadığını söyleyebiliriz. Ancak burada bir es veriyoruz, bir tırnak açıyoruz. Yapay zeka çalışmalarının kestirilemez olduğunu belirterek her an ortaya çıkacak gelişmelere göre de bu fikrimizi değiştirebileceğimizi de ifade etmek isterim. Son sözüm olarak da yapay zekalı robot yargıçlara belirli düzeyde muhakeme yeteneğinin kazandırılabildiğini ifade ettik. Yorum yeteneği bakımından insanı taklit edebileceğini, kendi yorumunu katamayacağını ancak daha önce yapılan tüm yorumları hafızasına katarak saniyeler içerisinde daha önce yapılan yorumlara benzer yorumlar üretebileceğini söylüyoruz. Ancak yargılamalarda insan faktörünün yerine ikame edilemeyeceğini belirterek yapay zekalı sistemler tarafından yargılama sonucunda verilen kararların muhakkak taraflar tarafından yapılan itiraz ya da başvuru sonucunda insan yargıçlar tarafından görülmesi gerektiğini, adil yargılanma hakkının bir kapsamı olarak belirterek sözlerimi bitirmek istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.